Yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Yine bir ilk peşindeyiz. Bu akım hiçbir yerde yok. Kendim oluşturdum, kendim yaptım. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Videomuz ne? Gol yediğin kadar ikon silersin. Yenip yenilmenin, beraber kalmanın hiçbir önemi yok. sekiz beş yener, yenersem buna rağmen beş ikon silmek zorundayım. Umarım çok yemem. Güzel bir akım olacağına, heyecanlı bir akım olacağına inanıyorum. Maçı yensek de gol yememek bizim ilk tercihimiz. Umarım güzel olur. Çok da tehlikeli bir iş imza atıyorum. Acaba yapmasam mı? Ama kendimi alıkoyamıyorum. Siz de yapmamı istediğiniz farklı challenge'lar, akımlar varsa yorumlara yazın. Ben yaparım. Ben ilkleri severim. Ben her zaman her yerde ilkleri yapmayı tercih etmişimdir. Sıkıcı pes mobil anlayışından vazgeçiyoruz. Artık eğlence zamanı. O zaman hadi gol yememek için maça giriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü match day'ler geldi. Onları bitirdim. Şu an bin dört yüz kırk iki dereceyim. Fena değil. Bakalım, rakibim umarım çok güçlü gelmez. Çok canımı yakmaz. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Hadi bakalım. Nasıl bir rakip gelecek? Güncelleniyor. Yakup Can Yılmaz bin yüz doksan derece. Güzel. Çok güzel. Derecesi de güzel. Kendisi de güzel oyuncuysa yandık. Forlan Van Basten'e başlayacağım arkadaşlar. Rakibin kadrosu çok güzel. Ofansif oyuncuları, defansif oyuncuları da çok sağlam. Her türlü her yerden gol bulma şansı olacak bir arkadaş. Bakalım bizim için en tehlikeli kim? De Bruyne, Del Piero, Messi. Üçü de uzaktan çok güzel vurabilir. Özellikle, özellikle Del Piero ve Messi'nin plaseleri muhteşem. Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar yapmasak yapma, çok tehlikeli lan. Çok tehlikeli bir video oğlum. Çok korkuyorum ben hani. Yani gol yediğin kadar ikon silmek nedir ya? Diyor altı sıfır yeniyor. Aba sil altı ikonu. Hadi bakayım. Evet, Remzi Kamalak piyasadan silinir mi? <laughs> Güzel bir maç olsun istiyorum. Instagram Remzi Kamalak iki ekibe katılmak isteyen, turnuvalar liglere katılmak isteyenler Instagram'dan bana yazabilir, ekleyebilir arkadaşlar, takip edebilir. Hadi bakalım, ne kadar gol yersen o kadar ikon silersin. Oynat bakalım. Messi Forlan'ı gördü. Forlan çok hızlı başladık. Bu challenge'da hızlı başlamanın da bir önemi yok. Önemli olan gol yememek arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Hayır. Lewandowski atmazsın be. Güzel güzel temiz. Maldini bıraktı Vieira'ya. Vieira bırakamadı. Leva aldı. Dönemez ki öyle. Biz de çok kötü vurduk. Tekrar bizde. Van Basten Vieira'ya bıraktı.
Öyle bir şey yok. Ben niye çift pres yapıyorum? Hayır. Patrick Vieira. Van Basten bıraktı Messi'ye. Messi'den Forlan öne doğru çok güzel bir top. Forlan. Forlan iki. Çok hızlı, çok tatlı başladık arkadaşlar. Bakalım bakalım ama hiçbir önemi yok. Gol yemeyelim lütfen. İkon silmek istemiyorum. Ver. Teşekkür ederim. Van Basten'den önce Pirlo. Beckham'ı geri çekiyorum. Hayır. A, kastı biraz. Uf. O nasıl rövaşata be. Gel kalbime gir be. Van Basten indir. Forlan'dan Messi'ye çok güzel pas. Messi'den Van Basten'e. O da oynadı Messi'ye. Hata yaptık. Vieira'yı geri çekmem lazım. Herif hata çıktı iki kez. İkisinde de kastı. Hani gören diyecek ki hile. Hani canlı olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Olabiliyor böyle ne, bilmiyorum. Bıraktı Forlan Van Basten'e, tekrar Forlan. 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 Anan anam anam. Ay. Dakika yirmi beş, daha gol yemedik. İkonlarımız cebimizde. Oynat bakalım. Yok öyle bir şey yok. Hayır. Lütfen. Yapma. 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 İkonun gittiğine mi üzüleyim? Gol sevinci izlettiğine mi sinirleneyim? Gol yediğime mi sinirleneyim? Direkt gol atıyorum. O gol sevincini yediriyorum. Yediremedik. Hocam biz yiyoruz. Sakin ol. Puyol indirdi Vieira'ya doğru. Vieira bıraktı. Bir tane ikon <laughs> gitti. Hayır. Neyse yapma. İki gitmesin. Üç gitmesin. Gitmeyin abi. Öyle bir şey yok kankam. Kankacığım lütfen. Sen hmm, işte geliyor. Maldini. Aferin. Çok güzel. Bıraktı Messi. Van Basten'e. O da Messi. O da tekrar Van Basten'e dönüyor. Nicolas Süle girdi araya. Arnold uzun top. Kanka uzun toplara canımı yakma. Gözünü seveyim. Senin bu challenge'dan haberin yok. Arkadaşlar bu challenge'ı özellikle arkadaşlarıma yapmadım. Hani kurgu murgu falan diye caz yaparlar diye. Online maçta yaptım. Şu golü de atamadık mı? Allah da bizi kahretmesin. Online maçta yaptım. Sebebi işte kurgu demesinler. Aldı Beckham. Plase geldi. Gol geldi. Hayırlı cumalar. Oha! Ne güzel kurtardı. Bir korner taktiğimiz var mı? Var mı bir korner taktiğimiz beyler be? Bıktınız, sıkıldınız. Ben de atmaktan bıktım. İnsanlar yemekten bıkmadı.
Messi bıraktı Van Basten'e. Oo, De Ligt oraya çekti. Sen biliyorsun bu işi. Akıllı ama işe yaramaz. Üzdü. Ay direkt. İlk yarı iki birlik bir sonuç arkadaşlar. Bir tane ikonumuza kıyacağız. Üstün bir oynayışımız var. Direkten dönen top. Karşı karşıya atamadık. Olsundu. Üstünüz, güzeliz. Yakupcan kardeşim de çok güzel oynuyor. Fakat <laughs> ikon, bir tane ikon gidecek. Allah'ım iki gitmez inşallah. Lütfen. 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 Ben niye böyle bir şey yapıyorum ki? Salak. Otur normal. Mail okusana sen. Senin neyine challenge? Mail oku. Club Selection'da kim gelecek? Bu gelecek. doksan iki oluyor. Abo de. Senin ne işin var lan? Beckham. Öyle bir şey yok. Tatlım. Hmm. Hocam offside. Yemin ederim offside. Hocam. Rabbim. Teşekkür ederim Allah'ım. Tamam neyse. Uy, nasıl korktum ben gol yiyorum diye. Hayır hayır, Ronaldo'yu getirme getirme. Bak yatırma yatırma. Yeni aldık, çizilecek o. Manyak. Öyle ne del del hareketler. Efendi gibi ayakta oynasana. Bak Forlan kaçtı, Trivela'yı vurdu girdi. Futbol efendi oyunudur abi. Efendice bir şekilde, tatlı bir şekilde oynayacaksın. Bitti. Messi geri çek şöyle. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Olabilirdi, olamaz. Tamam. İhtimalleri çürüttük derken dünyanın en gerizekalı insan olduğumuzu tekrar hatırladık. Yapma ya. Kendi elimle adamı götürüyorum. Kardeşim ver. Maldini'ye atak yönü sağ kanat. Iniesta'ya bıraktı Forlan'a. Forlan'dan Messi'ye. Messi kaldırdı topu. <laughs> Tamam. Ahlaksız. Hemen güldün değil mi o espriye? Siz nasıl insanlarsınız ya? Hepinizin kalbi kötü. Neyse konumuz bu değil. Arnold indir Vieira. Hocam ben oyuncu değiştirmek istiyorum. Mümkünse altı yedi tane daha stoper var mı? Sar hocam bana. altı stoper sarar mısın? Cafu bıraktı Iniesta'ya, Beckham'a. Beckham'dan Messi'ye. Messi'den tekrar Beckham'a. O da tekrar Messi'ye. O da Van Basten'i görmek istedi. Göremedi. Döndüğü anda bende dönmedi. Bir şey olmaz. Öyle bir uzun top yok kardeşim. Hangi literatür o ya? Ver o topu. Teşekkür ederim. Pu bende. Çok güzel. Bende değil. <coughs> Kanka oyunu değiştireceğim. Hayır. Öyle bir şey yok babacım. Baba. Anam. Anam anam anam. Hayır hayır hayır. Ay, Rabbim ne olur. Puyol hadi. Puyol yapma.
Hı? Hı? Yemedik. Yemedik abi. Ha, yemedik. Yemedik. Abi. <laughs> Ay. Kal- kalbim sıkışıyordu abi. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbi. La böyle akım mı olur lan? Oğlum son, son akımım olacak bu, yapma. Oy kendime geleyim dur. Neyse tamam, sakiniz sakiniz. İyi. İyiyiz. Çok tatlıyız. Muhteşemiz arkadaşlar. Devam. Rumecim indir. Bir kendimize gelelim. Iniesta'yı şöyle geri alalım. Yok öyle bir şey yok. Ver o topu. Iniesta'yı geri alıyorum. Girmem ki. Girmem ki. Girmem ki. Bana ne bana ne bana ne. Iniesta geri. Geri baba.
Duygularım darmadağın, anlayamaz.
Tamam. Sakinim arkadaşlar. Ağlamıyorum. Gözüme Konami kaçtı. Güzel orta gol getirir dedik. Tekrar Iniesta'ya. Tekrar Cafu'ya. Bıraktı. David Beckham. İki. İki ikon arkadaşlar. Farkındasınız değil mi? Yapma kurban olayım. Ha. Campbell bıraktı Iniesta'ya. Iniesta bıraktı Beckham'a. Beckham Rume'ye indirdi. Yapma. Üçü yok. İkiyi zar zor kabullendim zaten. Kanka ne yapıyorsun sen? İkon bırakmayak olur. Ahlaksız ya. Şu düştüğümüz duruma bak. Şunu da atak böyle bitsin. Ben tamam. Tamam. Allah kahretmesin. Ya böyle challenge mı olur ya? Güzel. Ay kalp, gerçekten kalbim ağrıyor arkadaşlar. Ya bitir işte. Aa son şeymiş. Özür dilerim. Ben doksan artı iki verdi zannettim. Duygularım darmadan. <laughs> Herifin iki kaleye bulan şutu var, iki golü var. Casillas çok teşekkür ederim. Eyvallah kral. Sağ ol. Allah razı olsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar birazcık ağlamaya gidiyorum. Artı altı vermiş. Verme. Bir önemi yok ki bunun.
Geri, geri ikon siliyoruz. Hadi bakalım. Kulüp evi. Takımım. Oyuncular. Kart türü zaten. Abi. Abicim. Ay şunlara bak. Bunlar. Silmek istemiyorum. Hayır. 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 Olmaz. Sil. Yapma. Yapma. Abi Pirlo'dan iki tane var. Pirlo'nun birini silerim. <laughs> Yapma. Belki iki bin yirmi ikide farklı olarak gelir. Hani farklı bir ikon verirler. Ee, Adriano'nun yerine kol vermişti ya. Onun gibi verir. Silmem. Hayır. Şu bir. Şu bir. Arkadaşlar. Kalbim. Campbell'dan iki tane var. Campbell. Kilidi kaldırdık. Yüreğim yanıyor arkadaşlar. Yüreğim. Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Salak Casillas. Seni silerdim de senden başka ikon yok kaleci. Neyse. Ah kalbim. Ah. Hadi ben gidiyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.